Evet, bitiriyoruz bir de medyayı. Teşekkürler. Ee, aslında konuşulacak çok mesele vardı. Senin de mağdur olduğun meseleler vardı. Bu özel yetkili mahkemelerin kaldırılması ve sonrasında mahkemeler arasındaki kavga, e, Türkiye'nin ilk kez tanık olduğu bir sürü mesele ama Berkin Elvan'ın ölümü ve sonrasında düzenlenen tören doğal olarak her şeyin önüne geçti. Ondan konuştuk. Ee, onu da konuşmaya devam edeceğiz. İki haber verelim medya ile ilgili bitirmeden. Orhan Kemal Cengiz bugün Zaman Gazetesi'nde var. Kişisel olarak e, vergi meselesini incelemeye almışlar. Muhalif bir yazar biliyoruz. E, Radikal Gazetesi'nde yazıyor ve e, vergi dairesinden çağırarak son on iki yılda şu kadar para nereden geldi, bu kadar para nereye gitti, bunu nereye harcadım, bunun faturası var mı gibi kişisel olarak bir sorguya tabi tutulduğunu öğrendik. Enteresan, ilk kez oluyor. Daha önce şirketleri ve grupları oluyordu. Bir diğer haberde Bekir Coşkun'la ilgili Cumhuriyet Gazetesi'nden ayrılmıştı. Sözcü Gazetesi'nde yazmaya başlıyor. Tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Saat on ikide Cemevi'nde tören başlayacak Berkin Elvan için. O töreni Artı bir ekranlarından canlı izleyeceksiniz. Ebru Güngör burada olacak. Tam da bizim oturduğumuz yerde tam on ikide. Sonrasında Feriköy Mezarlığı'nda da toprağa verilecek. Arada Şişli'de, Şişli Meydanı'nda bir protesto gösterisi de planlanıyor. Bütün bunları canlı olarak izlemek için Artı birden ayrılmayın. üç beş dakika sonra yeniden haber bülteniyle karşınızda olacak Ebru Güngör.